İmren'in Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle evimizdeki bulunan sadece iki malzeme ile cildinizin tonunu açacak, cildinizi ışıl ışıl parlatacak, tüm koyu kararmaları, cildinizde istenmeyen lekeleri yok edecek ve cildinizi nemlendirdiği için, kolajen sentezini de desteklediği için sizi gençleştirecek harika bir maske yağı hazırlıyoruz arkadaşlar. Bunu dileyen maske gibi kullanabilir, dileyen yağ gibi vücuduna sürüp saatlerce de tutabilir. Bunun için neler gerekli? Tabii ki de C vitamini kaynağı, şöyle gördüğünüz gibi muhteşem limonumuz var. Hazır yaz aylarındayız. Limonun bizim cildimize olan verdiği o güzel C vitamininden yararlanalım istiyorum. Ve arkadaşlar burada bebe yağı kullanacağız. Şimdi hemen ben bunun yapımına geçmek istiyorum. Şöyle bebe yağını öncelikle bir açalım. Ve arkadaşlar burada ölçü vere vere yapacağım. Sizler kullanacağınız miktara göre bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Ama limon C vitamini taze olduğu için çok çabuk bozulacaktır. Bunu uygulayacağınız kadar hazırlamanızı tavsiye ederim. Yani buzdolabında falan bekletemiyoruz maalesef. Şöyle arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar bebe yağımı ben karıştıracağım kabımın içerisine alıyorum. Ve bunun üstüne arkadaşlar 1,5 kaşık kadar limon, özellikle taze sıkılmış limon suyumuzdan ilave edeceğiz. Burada lütfen sizler de hazırlarına değil, gerçekten sizin kendinizin sıktığı orijinal limon suyundan yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz limonun içerisinde yüksek C vitamini var. C vitamini kolajen sentezini sağlayıp cildinizde o istenmeyen kararmaların olduğu bölgeleri açacak arkadaşlar. Hiperpigmentasyona karşı çok ama çok etkili. Tabii ki de yaz günlerindeyiz. Bunu güneşe çıkmadığımız günlerde cildimize uygulamamız gerekecek. Güneşe çıkacağımız günlerde lütfen bunu uygulamayalım. Bu bakımı da geceleri yapıp sabaha kadar bunu cildinizde tutarsanız çok daha güzel etkisini alırsınız. Şöyle burada arkadaşlar görüyorsunuz yağ damlacıkları var. Bunları olabildiği kadar küçük parçalara getirmeye çalışıyorum ben. Ne kadar çok C vitamini limonla yağ parçalarını bölebilirsek, ayrıştırabilirsek cildimizde daha fazla emilimini sağlayacağız. Bunu olabildiği kadar çırpalım. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Geceleri dedik. Bunu arkadaşlar cildimize sürüyoruz. Şöyle güzelce masajını yapıyoruz. Ve ben bunu geceleri sabaha kadar cildimde tutmayı çok seviyorum. Ama tabii ki de içerisinde alerjisi olan kişiler olabilir. Bunu arkadaşlar bileğinizin iç kısmında deneyerek alerjiniz olmadığı takdirde kullanabilirsiniz.
Tabii ki de bu tarz kürlerimizin yararını almak için belli bir süre kullanmak gerekiyor. Bunu haftada maksimum 2 kere, normalde haftada bir kere haftalık rutin cilt bakımınızı yaparken arkadaşlar özellikle yazın haftada bir kere öneriyorum. Bunu yapın lütfen, cildinizde o açılmayı, cildinizdeki aydınlanmayı sizler, hatta çevrenizdekiler de bunu keşfedecekler. Benim bugünkü tarifim sizler için bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir ve tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıya bırakacağım Instagram adresinden de beni takip edersiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum.